Merhaba arkadaşlar. Matematik sorularına başlayabiliriz. Hemen şurada 40. soru. Altında da hemen bir 41. soru var. Tek boş sorum bu. 29'a 0 yaptım, onu belirteyim öncelikle. Şimdi gelin soruyu okuyalım. A, B, C gerçel sayılar için gerçel ne demek? Tam sayı olabilir, kesirli sayı olabilir, her şey olabilir. A çarpı B kare küçüktür A kare çarpı B, o da küçüktür sıfırdan demiş. Eşitsizliği veriliyor. Buna göre 1, 2, 3 ifadelerinden her zaman doğrudur. Yani kesinlik istiyor bizden. Şimdi gelin şuraya bir inceleyelim ilk başta. Bana ne diyor? ÖSYM'nin verdiği silgi de bu zaten. Onu kullanıyorum özellikle. A çarpı B kare ne demek? A çarpı B çarpı B. Küçükmüş A çarpı B çarpı A. Şimdi bunlar sıfırdan küçük mü? Evet. Şimdi B kare, A kare pozitif mi? Pozitif. O zaman A ile B negatif. Onu kesin olarak biliyorum. Şimdi A çarpı B pozitif mi? Evet. A çarpı B pozitif mi? Evet. Bunlar negatif, negatif. O zaman bu bundan küçükse yani şuradan A böyle şöyle bir şey ifade edebiliyor muyum? Edebiliyorum. Şimdi birinci önermeye bakalım. A eksi B sıfırdan küçük. Bu ne demek? A büyüktür B'den demek değil mi? B'yi karşı atarsam. Bu ifadeyi buldum zaten. Doğru. Evet. Şimdi gelelim A artı B sıfırdan büyüktür demiş. Yanlış. Neden? Negatif. Şimdi gelelim A çarpı B birden büyüktür. Bakın herkesin zaten bulamadığı soru bu. Şimdi burada bu eksi 1'e eksi 2 olabilir mi? Çarpımı 2 olur. Ama peki bu eksi 1 bölü 4'e eksi 1 bölü 2 olabilir mi? Bu bunu sağlar mı? Normalde sağlıyor. Ama gelin mesela şurada da bir gösterelim. Ne dedik? A çarpı B kare A kare çarpı B. Değil mi? Şimdi burada bir sağlayalım mı? Bakalım oluyor mu? A ne demiştim A için ben? Eksi 1 bölü 4 demiştim. B için ne dedim? Eksi 1 bölü 2. Neden bu 0.5? Bu 0.25 eksi. Sıfıra yakın olan her zaman daha büyüktür eksilerde. Çarpı 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4. Buradan eksi 1 bölü 16 geldi mi? Evet. A kare. A ne? Eksi 1 bölü 4. Karesi ne? 1 bölü 16. B ne? Eksi 1 bölü 2. Çarpımı ne? Eksi 1 bölü 32. Eksi 1 bölü 32. Eksi 1 bölü 16'dan daha büyük sayı değil mi? Evet. Neden? Sıfıra bu daha yakın. Bu daha yakın bir şey. Bunu şöyle düşün. Pozitifini düşünün. Normalde 1 bölü 16 daha büyük değil mi pozitifte? Tamam, negatifte tam tersidir. Böyle düşünebilirsiniz. O yüzden bu hem eksi 1 ile büyüğünü de sağlıyor. Eksi 1 ile 0 arasında sağlıyor. Yani bu her zaman doğru değildir. Bu şu durumda olma ihtimali var. O yüzden bu yanlıştır. Cevap sadece 1'dir. Bence sınavın en zor sorusuna, bana göre öyle. Bilmiyorum. İşlem, modüler işlemden ziyade biraz daha da zor bu. Sıfırdan farklı gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı öyle üçgen işareti her x, y için X işlem y artı 2 çarpı 1 bölü y işlem 1 bölü x eşittir x bölü y olduğuna göre diyor 3 işlem 1 bölü 4 işlemin sonucu kaçtır? Arkadaşlar ben bu sonucuna baktığımda adam şöyle bir şey almış. Demiş ki ben demiş x'e bir 3 vereyim. Tamam mı? 3 vereyim. Bir de ne diyeyim? Y için demiş 1 bölü 4 vereyim. Böyle bir işleme sokayım. Yani diyor ki 3 işlem 1 bölü 4 artı 2 çarpı 1 bölü y ne? Y ne 1 bölü 4. 1 bölü 1 bölü 1 bölü 4 artı 1 bölü x 1 bölü 3. Değil mi? Evet. Eşittir nedir? X bölü y. X'im ne? 3. Y ne? 1 bölü 4. Buradan 12 geliyor mu? Evet. Şuradan 4 geliyor bakın. Yani en son işlemde 3 işlem 1 bölü 4 artı 2 çarpı, pardon şurası işlem olacak. 4 işlem 1 bölü 3 eşittir 12. Bu birinci durumumuz. Şimdi adam ikinci durumda diyor ki x diyor 4 olsun, y de diyor 1 bölü 3 olsun. Böyle bir şey yapalım. Y de 1 bölü 3. Şimdi bu durumda cevaba göre gidiyoruz. Çünkü adam burada bir şey yakalıyor. Diyor ki x 4 için diyor 4 işlem diyor 1 bölü 3 artı 2 çarpı 1 bölü y ne? 1 bölü 1 bölü 3'ten 3 işlem 1 bölü x ne? X 1 bölü 4 eşittir x ne 4, y ne 1 bölü 3. Buradan da 12 geliyor. Ve soruda bize istenen durum bu değil ama soruda istenen bizden durum şu. Şurası. Bunu diyor, gel diyor eksi 2 ile çarp diyor. Taraf tarafa götür diyor. Ondan sonra diyor istenilen sonucu bul diyor. Şimdi bizim en son elimize kalan durum. Adam buradan şuna eksi 2 ile çarpıyor. Şunu karşılıklı götürüyor. Şimdi bizim istediğimiz işlem şu değil mi? Şunla şu. 3 işlem 1 bölü 4. Mesela ben buna k diyeyim. Eksi 2 ile çarptığımda şurası karşılıklı gidecek, görüyorsunuz zaten. Bu k aşağı gelecek artı olarak. Eksi eksi 2 çarpı 2 eksi 4k. Şurada 12. Eksi 2 ile de 12 çarptım. Eksi 24 oldu. 12'den düştük, ne oldu? Eksi 12 kaldı. Burası eksi 3k. Eksi 12 ise k 4'tür. Çok ilginç bir soru. Gerçekten zor bir soru. Cevap 4. Bence sınavın en zor sorusu bu. Öyle söyleyebilirim. Bazılarınız belki hala anlamamış bile olabilir. İnanın ben hani düşünürken ulan helal olsun bu nasıl bir soruymuş dedim yani. Zor kavradım bu soruyu. 43. soru. X, Y, Z birer tam sayı olmak üzere şöyle bir şey vermiş. İfadesi tektir demiş. Hemen bunu gelin ayırın böyle. 5 bölü x eksi z, 3 bölü y bölü z. Buna göre 1, 2, 3 ifadelerinin her zaman doğrudur. Bak yine söylüyorum, bu iki soru sınavın en zor sorusuydu bence. Bir de şununla beraber. Şu üçü. Şu üçü efsane yani.
Şimdi x artı y artı z çifttir. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Diyelim ki z'nin tek olma durumunu inceleyelim. Z tek olsun. Z tekse şu ikisi ya tek tek ya çift çift değil midir? Ben çift tek, bana tek soruyor. Bu sayı tek sayıymış. Tek nasıl olur? Çift eksi tek tektir. Değil mi? Ya da tek eksi çift tektir. Böyle bir şey olması lazım. Böyle bir şey. Yani bu sayılardan biri tek, biri çift. Bilmiyorum. İki ihtimalde inceleyeceğiz. Şimdi bu diyelim tek. Tamam mı? Tek nasıl tek yani? Atıyorum 3. Şunun diyelim tek olsun, bu tek. Bu 15 olabilir mi? 15 bölü 3'ten 5 tek. Doğru mu? Doğru. O zaman Z tek için X tek olabilir mi? Olabilir. Y peki ne dedik? Çift olması lazım değil mi? Nasıl çift olabilir? Atıyorum bu 3, bu 6. 6 bölü 3 2. Alın size tek. Tamam. O zaman Y de çift olabilir mi? Olabilir. Peki gelelim aynı durumun tam tersi için. Bu 6'ya 3. 6'ya 3 gibi olabilir miydi? Olabilirdi. Nasıl yani? Z 5 olabilirdi. 5 bölü 5 1. X gelir 2 olurdu. O zaman bu çift olabilir miydi? Olabilirdi. Aynı durum burası için geçerli mi? Burası için de geçerli. O da tek olabilir. Peki gelelim altın çift olma durumuna. Alt çiftse. Çiftse. Mesela nasıl çift olabilir? Bu 10'dur değil mi? 5 çarpı 2. Alt çiftse üst taraflar her türlü çift olmak zorunda değil mi? X ve Y'ler her türlü çift olmak zorunda arkadaşlar. Alt çiftse, Z çiftse alt taraf her türlü çift olmak zorunda. İkisi de mecburen çifte bölünmesi için mecburen çift olmak zorunda. Şimdi gelelim soruyu okuyalım. X artı Y artı Z çifttir. Şimdi bu durum için sağlıyor. Bu duruma gelip bakalım. Z tek için ya X tek olacak ya çift olacak değil mi? Biri bu tekse bu çift. Bu çiftse bu tek. O zaman toplamı nedir? Mesela atıyorum Z'nin tek olma durumu X'in tek olma durumunda. Tek tek çift ya da tek çift tek. Her türlü tek de tekin toplamı çift. Çift de çiftin toplamı gene çift. O zaman bu sağlıyor mu? Sağlıyor. X artı Y tek ise, yani şurayı soruyor bize. Z tektir. Doğru mu? Evet doğru. Y çift ise Y çift ise Z tektir demiş. Y çift ise Z çift de olabilir, tek de olabilir. İki durumda da çift olma durumu var Y'nin. O yüzden bu yanlıştır. Cevap 1 2'dir arkadaşlar. Bir doğal sayıda kullanılan her rakam kendi sayı değeri kadar tekrar ediyorsa bu sayı alim sayı denir. Örneğin 4 1 4 4. Kaç kere tekrar etmiş bu? 4 kere tekrar etmiş. 1 de 1 kere tekrar etmiş. Mesela 3 1 2 3 2 3. Mesela 3 3 kere tekrar etmiş. 2 2 kere 1 1 kere tekrar etmiş. Bunlar alim sayıymış. 6 basamaklı kaç farklı alim sayı vardır demiş. Şimdi düşünelim. Bu soru kombinasyon permütasyon sorusu. İkisi de karışık. Bu sayıların hepsi 6 6 6 6 6 olabilir mi? Olabilir. Bu durum nedir?
6'nın tek durumu vardır değil mi? 6'nın tek durumu var ve yer değiştirmesi de hiçbir şey ifade etmez. Bir kere var. Mesela 5 olsun. 5 tane 5 olacak değil mi? 1 tane 1 olacak. Doğru muyuz? Evet. Peki bunun kendi arasında yer değiştirmeyi nasıl yapıyorduk biz? Tekrar eden permütasyonda bu. 6 faktöriyel bölü tekrar edenler 5 faktöriyel bölü 1 faktöriyel. Buradan 6 gelir mi? Gelir. 4 tanesine 4, 2 tanesine 2 gelir mi? Gelir. Peki bu tekrar eden permütasyonda 6 faktöriyel bölü 4 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel mi? Evet. Buradan ne geldi? Şunu sadeleştirdik. 6 çarpı 5. Bunun da 2 15 geldi buradan da. Bakın buradan bir 6 vardı daha önce, bir de 1 vardı. Neden? Şurada 1, bir de bu 6. Şimdi peki ne olabilir başka? Şu kısmı bir daha sileyim. Üçlü olabilir değil mi? Mesela 3 tane 3 olabilir. 2 tane 2 olabilir. 1 tane 1 olabilir. Bu da tekrar eden permütasyonda nedir? 6 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel çarpı 1 faktöriyel değil midir? Evet. Buradan da şunu sadeleştirirsek 6 çarpı 5 çarpı 4 gelir. Şu 2 ile de şunu sadeleştirirsek 2'dir. 2 çarpı 5 10'dur. 6 ile çarparsak 60'tır. Buraya da bir de 60 yazarız. Peki başka yazabilir miyiz? Başka olur muydu yani? Başka. Bu durum başka olur muydu mesela? Şöyle tekrar ben size göstereyim. Mesela 4'e 2 yazdım. 6'ya 5'e 1 yazdım. 6'ya 1 yazdım. 2'ye 3 yazdım. 2, 3, 1. Başka da olmaz. Mesela 3'ü kullandım, 2'yi kullandım, 4'ü kullandım, 1'i kullandım, 5'i kullandım, 6'yı kullandım. Başka kullanma ihtimalim zaten yok. Bunu toplarsak 60, 15, 6, 1 toplarsak cevap 82 gelir arkadaşlar. Aşağıdaki bu soruyu ben gel çözdüm galiba. Bunu çözmek istemiyorum şu anda. Başka videolarımda çözdüm. Şimdi alttaki soruya geldik. Bu soru çok güzel. Ben zaten üstü herhalde alan boşalsın diye sildim. Düz bir zemin üzerine yerleştirilmiş bir küp. Küp şeklinde özdeş iki kutudan, depodan. Şimdi arkadaşlar bu soru gerçekten zor. Bakın gerçekten zor. Ben sizin için hemen şekli çizeceğim. Şimdi soruda ne dedi bize? İkisi belli bir süre sonra bu boşaltıyormuş, bu B kabı. Bu da dolduruyormuş, bu da A kabı. Belli bir süre dolduruyor, birisi boşaltıyor. Bu boşaltıyor, bu dolduruyor. Belli bir süre bu şu kadar doldursun, X kadar. Bu da Y kadar boşaltsın, tamam mı? Bu VB musluğu olsun, hızından bahsediyorum. Bu da VA hızında dolduruyor. Bu da VB hızında. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu şu kadar Y kadar boşalttı. Kalan kısım X. Tamam mı? X. Kalan kısım X. Bu X kadar doldurdu. Kalan kısım Y demek zorundasınız. Neden? Bu iki depo özdeş. Bu X kadar doldurursa bu da bir miktar boşaltır. X kadar kalırsa buna ben Y dersem boşalttığı kısma, bunun da doldurması gereken kısma Y derim. Yani X artı Y depo yani, anladınız mı? Depo. Peki bu adam X kadar nasıl doldurdu? VA çarpı T kadar doldurmadı mı X'i? Peki bu nasıl boşalttı? B kısmı. B de Y kısmını VB çarpı T sürede boşalttı değil mi? Adam bana diyor ki 9 saat daha doldurursa bu dolar diyor. VA çarpı 9 Y'ye eşit mi? Y kadar boş. Peki bu 4 saatte boşaltır diyor. X dediğim şey VB çarpı 4 mü? Arkadaşlar bakın. Şununla bunu, bununla bunu birleştirmemiz lazım. X gördüğüm yere VA çarpı T yazdım. VB çarpı 4'ü yakaladım. Ben buradan bakın VA bölü VB oranı yakalayacağım. VA'nın altına atacağım bunu, VB'yi. 4 bölü T geldi mi? Geldi. Buradan da Y gördüğüm yere VA çarpı 9 yazacağım. VA çarpı 9 VB çarpı T. Bunu buraya atacağım. VA bölü VB ne olacak? T bölü 9 olacak. Bakın VA bölü VB gördüğüm yere T bölü 9 yazacağım. Şuraya geliyorum artık. T bölü 9 eşittir 4 bölü T mi? T kare 36 ise T 6 mı? Bana ne sordu? A deposu toplam kaç saatte dolduruyordu diyor. T 6 ise kalanını da 9 saatte dolduruyorsa cevap 15'tir arkadaşlar. Gerçekten zor bir soru. İnanın hani bakın bu çözdüğüm şu iki sayfadaki iki soru çok 4-5 soru çok mükemmeldi. Şekildeki ABC eşkenar üçgen. Eşkenarmış. Her yer birbirine eşit yani. CF CB'ye eşit. AC 8 birim. Yani neresi? Burası 8, her yer 8'dir. Burası 4 4'tür. Tamam mı? X bulmuş. Bana X'i soruyor. DF noktaları ABC kenarları üzerinde bulunmaktadır diyor. Şimdi ben ne yapıyorum? Arkadaşlar ben şurada şunu görünce dayanamıyorum ya. Şu sanki şunu şuradan ben dik vurursam. Dik vurursam. Bak dik vurdum. Bu iki eş kenar, bu ikisi birbirine eşit olmak zorunda. Neden biliyor musunuz? Gelin ben size nedenini ispatlayayım. Hemen ispatlıyorum. Şuradan şu çizgiyi çeksem ben. Çektim buradan çizgiyi, tamam mı? Buradan çizgiyi çektim. Şuranın alanı taban çarpı yükseklik değil mi? Evet. Peki buranın alanı taban çarpı yükseklik değil mi? Evet. Tabanlar bunların eşit değil mi? Eşkenar üçgen. Mecburen bu iki yükseklik de birbirine eşit olmak zorunda mı? Ya kardeşim sen nereden çıkardın bunu? Bu nasıl iki alan birbirine eşit oluyor diye sorarsanız arkadaşlar bakın bu ikisi taban birbirine eşit bölmüş. İki taban birbirine eşit bölmüşse aynı noktadan bu iki alan birbirine eşittir. Oradan yakalarsınız, anladınız mı? Bu soruyu oradan yakalarsınız. O yüzden bu iki kenardan çektiğim dik birbirine eşittir. Burası 4, 4, burası 60 derece. Burası 60 ise burası 30 derece. 4, 2, 2 kök 3. Tamam mı? Burası ne? 6. Şimdi gelelim şuraya.
Burası 6, burası dik, burası 60 mı? 60. Burası 30 mu? 30. Dikin gördüğü 60 ise 30'un gördüğü 3'tür. Ben buradan buraya dik buldum. Bu dikin gördüğü 4, dikin gördüğü 4. Bu iki üçgen birbirine eş mi? Eş. 30'un gördüğü 2 ise 30'un gördüğü burası 60, 30'un gördüğü 2 midir? 2'dir. Buraya kalan kaçtır? 3, 2 daha 5. Kenarın tamamı 8'di. Buraya 3 kaldı. Burası 2 kök 3 ise burası 2 kök 3'tür. 3'ün karesi artı 2 kök 3'ün karesi x'in karesini verir. 3'ün karesi 9, 2 kök 3'ün karesi 12, toplamı 21'dir. Cevap kök 21'dir arkadaşlar. A, B, C, D ve E, F, G, H 3 kareleri ve E, F, D ikizkenar üçgen. Tamam mı? Şurada ikizkenar üçgen. A, B, C, D karesi şurası. E, F, D ikizkenar üçgenin 16 katına eşittir. Tamam, güzel. Yani diyor ki burası A ise diyor tamamı 16A, buraya kalan da geri kalan 15A diyor. Buna göre de ABC karesinin EFGH karesinin alanına oranı kaçtır? Peki bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu bunun 4'te 1'i değil mi? Evet, 4'te 1'i. Bakın 4'te 1'i. Bu A ise bu A'dır, bu A'dır, bu A'dır. Bunun tamamı 4A mı? Tamamı 4A. Bunun tamamı 16A mı? Bunun tamamı 16A, 4 katıdır arkadaşlar. Bakın 30 saniye sürmedi. Şimdi geldik bu soruya. Şekildeki AB kenarı x eksenine paralel. Y eşittir x eksi 4 noktası değil mi? Şuradan hani doğrusu bu. Şu noktaya bakalım bir de. X'e 0 verir misin şu noktayı bulmak için? Neden? Y'ye 0, özür dilerim. Y'ye 0. Neden? Y'yi 0 noktasında kesiyor şu nokta. Y 0. X o zaman karşı attığın zaman 4 müdür? Yani şu noktam benim 4. Tamam mı? Bu noktam 4 benim. Okey. Bunu buldum. Şimdi devam edelim soruyu okumaya. ABC eşkenar üçgen. Eşkenarmış. Bunların hepsi birbirine eşit. 60 burası da. Sıkıntı yok. Ve bu doğrular x ekseninin üzerinde kesişmektedir. D1 D2 doğrusu 12. D1 şurası 12. B köşesinin apsisi 8 olduğuna göre şurası 8. Şu nokta 8. ABC eşkenar üçgenin çevresi kaçtır? Tamam, bana çevreyi soruyor. Çok güzel. Sileyim şuraya biraz. Bakın şu nokta 8. Şu noktam 4. Şu noktayı bulursam ben şu noktanın şunun uzunluğu bulursam 8'den şu noktayı çıkarır. Şunun uzunluğunu bulurum. Bunu da şu kenar uzunluğu eşit olur. Bunu da 3 ile çarparsam bu alan çevreyi bulurum ben. Şimdi gelin şu noktayı bulmam için, tamam, şu noktayı bulmam için ben benzerlik yapar mıyım? Neden şu şuna paralel? Şunun tamamına bunun tamamına der miyim? Derim. Peki arkadaşlar şu nokta 8 mi? Şu noktaya göre. Ve bu da paralelse şu nokta şöyle. 8'e x'i gelip şuraya 8'e yerine yazarsam y de 4 çıkar mı? Y 4 çıkar. Yani şu uzunluk 4 olur mu? Şu uzunluk 4 olur. Benzerlik kuralına göre 4'ün 12'ye şunun tamamına. 4'ün 12'ye şu kısmın tamamına. Şu kısmı bilmiyorum. K diyorum, tamamı ne? Burası 4 noktasıydı. 4. 4 kere 4. Şunu da sadeleştir 3. K noktası ne? 4 bölü 3. Bakın şurası 4 bölü 3 ise şu noktada 4 ise 4'ten 4 bölü 3'ü çıkarırsam 4 kere 3 12, 4'ten çıktı 8 bölü 3. Şu kalan kısım 8 bölü 3 olur mu? Olur. 8'den 8 bölü 3'ü çıkarırsam üçgenin bir kenarını bulur muyum? Bunu da 3 ile çarparsam tamamını bulur muyum? Bulurum. 8 çarptım 24. Eksi 3 kere 3 gitti bunlar. 8 cevap 16'dır arkadaşlar. Gerçekten çok güzel sorular var. Anlamadığınız bir şey olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar.